Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, dün akşam yayınlanan bir haber gece yayınlandı arkadaşlar. Bu sıfır sıfır otuz beş elli yedide. Bu yüzden bugüne bırakmak zorunda kaldık. Zaten e, gün bitmişti. P C İletişim ve Medya Hizmetleri Sanayi Ticaret Anonim Şirketi sermaye arttırım işlemlerine ilişkin bildirimde bulundu. Bu bedelsiz sermaye arttırımına ilişkin S P K onayı arkadaşlar. Bu S P K onayını yapmıştım zaten. Yani Sermaye Piyasası Kurulu Bülteni yayınlanır yayınlanmaz o haberi kanalımızda hazırlamıştık. Ve burada da artık gördüğünüz gibi e, P C İletişim ve Medya Hizmetleri S P K onayını bizlere kamu aydınlatma platformu haberiyle duyuruyor. yüzde yüz altmış üç oranında yetmiş üç milyon üç yüz elli bin hisse dağıtacak arkadaşlar. Ve yüzde yüz altmış üç bedelsiz sermaye arttırımına gidecek. Şirket bu bunun için henüz daha takvim yayınlanmadı. Ama P C İletişim ve Medya Hizmetleri Sanayi Ticaret Anonim Şirketi bedelsine katılmak istiyorsanız şu anda bu hisseden alabilirsiniz. Henüz takvim çünkü yayınlanmadı. Bunu belirtelim. Ee, ama kesinlikle bunlar bir yatırım tavsiyesi taşımaz sevgili arkadaşlar. Ee, kendi fikirleriniz ve düşüncelerinize göre yatırımlarınızı gerçekleştiriniz. Takvim yayınlandığında da kanalımızda bunu bulabileceksiniz. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız.